Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. MÜSNED-İ ŞİHAB 201. Hadis. İnne min mucibatil mağfireti idhâles sururi ala ahikel mümin. Bir diğer rivayette ala ahikel müslim. Mümin bir kardeşinin, bir Müslümanın gönlünü sevinçle doldurup sevindirmen, bağışlanmanı sağlayan davranışlardandır. İhtiyacı olanlara ilanen duyurulur mu desek? Bilmem hadis okurken caiz mi böyle bir giriş? Yani sanki aleyhissalatü vesselam Efendimiz mağfireti gerektiren işleri tanıtıyor bize. Eğer şunu yaparsanız gufrana nail olursunuz dercesine. İsterseniz 202. hadisi de beraber okuyalım. İnne min mucibatil mağfirati bezles selami ve husnel kelam. Herkese selam verip Allah'a teslimiyeti temin etmen ve güzel sözler söyleyip hal hatır sorman, günahlardan bağışlanmaya vesile olan bir davranıştır. Bu iki hadisten anladığım, Allahu Teala Rahman ve Rahim'dir. Hem gufran sahibi hem gafurdur. Yani affeden, merhamet eden, mağfiret eden, bunu da seven bir Rab ve ilahtır. Benim yapıp ettiğim yanlışlardan, benim pişmanlığımdan memnun olur. Ben tevbe edince öyle sever bunu, öyle sevinir ki, içimizden seçkin kıldığı elçisi Muhammed Aleyhisselam'ın beyanıyla, hani bir adam düşünün. Çölde devesi ve üzerinde bütün azık ve rızıklarıyla bir yerde mola vermiş. Derken birdenbire fark etmiş ki bütün imkanlarıyla deve kaybolmuş. Çölün ortasında bir başına ne yol bulur ne yol bilir, kala kalmış öylece. İki sağa bakmış, bir sola bakmış, çaresiz devesini kaybettiği yere dönüp sanki tabir yerindeyse ölümü beklemeye koyulmuşken, dalmışken birdenbire deveyi her şeyiyle hazır gözünün önünde görüverince nasıl da sevinir değil mi insan? Hatta o şaşkınlıktan Ey Allah'ım, ben senin Rabbin, sen de benim kulumsun dercesine şaşırıp ne dediğini bilmez hale gelir ya insan, işte kişinin böyle bir durumda sevincinden Allahu Teala'nın kulun tevbesine sevinci daha fazladır diyordu. Yani bir kul Allahu Teala'ya karşı yanlış yapacak, hata edecek, isyan edecek, kusur ve kabahatları olacak, yani densiz, ahlaksız, edepsiz olacak, haddini bilmemiş hareketleri bulunacak derken bunun farkına varacak. Yanlış yaptım ya Rabbi, ayıp ettim ya Rabbi, sana yapılmazdı bu iş, bu bana yakışmadı, sana karşı olmazdı, bu bende olmamalıydı, ben bundan vazgeçtim ya Rabbi derse Cenab-ı Hak buna seviniyor elbette. İşte Allahu Teala'nın yapıp ettiğimiz yanlışları silmesine, eksiklikleri tam kabul etmesine, yanlışlıkları yok kabul etmesine sebep olan bizim yapmamız gereken güzelliklerden biri, bir Müslüman kardeşimizin, bir mümin kardeşimizin gönlünü sevinçle doldurmamızdır. Eğer öyle yaparsak, onu sevindirirsek Allah da bizi bağışlayacak, bize mağfiret edecek, gufranını lütfedecektir. Müslüman kardeşimizin gönlünü sevinçle doldurmak. Ne anladınız? Ben yine yani adetim haline geldi diye korkuyorum fakat yaşadığım olaylardan belki etkilendim. Belki dikkat çekmek konusunda çaresiz kaldım sayın. Ama Allah affetsin yanlışlarımızı, yine öyle saçma bir örnekle başlayayım. Bir arkadaşım bir yakınına götürdü beni, evine. Israr etti. Ziyaret edelim dedi. Namaz abdest yoktu. Kitap sünnet bilmezdi. Allah peygamber tanıdığını zanneder ama dünya idi her şeyi. Dünyalık da bütün hedefi. Yeni başladı. Namaz kılıyor, sevmeye başladı. Ne olur gel hadi bir ziyarete gidelim dedi. Ben hatta takılırım bazen böyle zamanlarda. Hayrola kiralık hoca mı lazım diye. Öyle değildi tabii. Samimiyetindendi, sevincindendi. Gittik. Laf lafı açtı. Karşımızdaki heyecanlı namaza başlamış. Ama öyle garip ki Hayatında en büyük hedefi, en büyük isteği bir piyanosu olsun. Yani evinde bir piyano, bunun sahibi olmak, bir piyanosu olmak, her şeyi ona bağlamış. Bütün hayat programını, bütün sevinç ve sürurunu ona odaklamış. Olmuş da. Veya bir başka müzik aleti. Kurmuş odasının birine, artık namaza başlamış. Demiş ki, ey yüce Tanrı, sen bana benim istediğimi lütfettin, ben de sana senin istediğini veriyorum. Hem de diyor, gayet rahat, böyle büyük bir kalp huzuru içinde, hem de diyor, namazlarımı onun olduğu odada, piyanomun yanında, hemen oracıkta kılıyorum diyordu. Ne dersiniz? Böyle birini buldunuz, aldınız ona istediğini, o da sevindi, gönlü sevinçle doldu, taştı ve sizi boğdu hatta bu sevinç ve siz böylece Allah'ın bağışlanmasından yana bir ümidiniz olacak, öyle mi? Bilmem, bana ters geliyor. Çünkü insanların neye sevineceğine de karışan bir dinimiz var. Yani mesela aldattığı insanların ticarette borç takıp eyvallah etmediği, hatta bundan dolayı karşısındaki batan insanların, ticari hayatları zindan olan insanların sayısını 700'e, 777'ye çıkartmak sevdasında birisi, baktınız ki çok sevinecek, bu kervana bir kişi de siz katacaksınız, bir de sizin desteğiniz olacak, hadi onu sevindirdiniz, öyle mi? Ya da Allah'a isyanda başarının zirvesinde olmayı takmış kafaya kimileri, oğlu ve kızı adına ya da kendisi adına siz yardım edeceksiniz, onu sevindireceksiniz, öyle mi? Veya nice benzeri örnekler görürsünüz. Hadi ben hafifletilmiş, az da sulandırılmış bir tane sunayım. Hacdan dönenlere ya da umre yapanlara ziyareti severim ve sorarım en gördüğün, en enteresan bildiğin, en garip yaşadığın olaylar diye. Şöyle dona kaldım dedi birisi. Hacer-i Esved hizasındaydım. Baktım ki insanlar bir gürültü kopardılar. Neredeyse kıyamet kopuyor zannettim. Eyvah dedim, yine birisi sıkıştı galiba. Allahu Ekber, neden peygamberimizi dinlemezler ki? Oysa o iki cihan güneşi, saadet örneğimiz diyordu ki, <clears throat> oysa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlardı ki Ömer Efendimiz'e, Ömer sen güçlü kuvvetli birisin, sakın ha Hacer-i Esved'i öpmek ve kucaklamak adına insanlara eziyet etme.
O da bu sözü emir biliyor ve ona göre hareket ediyordu. Acaba insanlar neden anlamıyorlardı bu işi? Galiba duymamışlar ya da bunun eğitimini almamışlardı diye düşünürken baktım kalabalığın ortasından bir kadın ve erkek, anlaşılan bir karı koca şöyle muzaffer bir komutan edasıyla çıktılar. Kadının saçı başı, elbiseleri darmadağın, erkek savaştan çıkmış gibi yumruklar havada, bir zafer işareti ve öptük diye bağırdılar. Meğer bizimkilermiş dedi. Hadi çekinmeden verdiği örneği ben de tekrar edeyim. Sanki gol atmış bir futbolcunun arkadaşları tarafından alkışlanmaya hazır, yumruklar yukarıda poz vermesine benzetmişti. Ne dersiniz? Mümin bir kardeşinin gönlünü sevinçle dolduracaksın, sevindireceksin, bu bağışlanmanı sağlayacak. Ama bakın, aynı yerde benim kendi sevincimi aktarayım ve bu vesileyle buna sebep olan ve bütün Müslümanlara Allah'tan rahmet, şefkat ve merhamet dileyelim. Birlikte hacda bulunduğumuz, boyu benden oldukça fazla, eni bana göre oldukça fazla, yani boy boz yerinde, güçlü kuvvetli bir hac arkadaşım. Aynı odadayız. Hacer-i Esved'den söz edildi. Ben bildiğim rivayetleri söyledim. Ama bugüne kadar öpemediğim açığa çıkınca gel dedi. Müsait zamanda birlikte gidelim. Ama şartım var dedim. Güldü. Bak dedim, bu anlatılanları ben anlattım ve ben buna inanıyorum. Hiç kimseye eziyet etmeden gayet sakin mümkün olursa. Tamam dedi. Hani çocuklarını önlerine katmış anne babaların pozisyonda. Şöyle ben onun gölgesinde gayet rahat, sağından solundan geçenler bana dokunmadan geçiyorlar bir manzarada yavaş yavaş Hacer-i Esved'e doğru yaklaştık. Ama hiç kimseye eziyet etmeden böyle güzeldi herhalde, sevindirdi beni, Allah da onu sevindirsin. Peki ya siz kimleri sevindiriyorsunuz ya da sizi kimler hangi konuda sevindiriyorlar söyler misiniz? Tekrar dönelim. İslam'ın istediği bir sevince, eğer bir Müslümanın ulaşmasına, eğer bir Müslüman kardeşimizin içinin böyle bir sevinçle, sürurla dolmasına sebep olabilirsek, bu bizim bağışlanmamıza sebep olacaktır. Namaz öğrettiniz, Kur'an öğrettiniz, yanlışlarını gösterdiniz, sevaplarını tanıttınız, onu vahiyle tanıştırdınız, onu cennet yolunda tuttunuz, cehennemden kurtulması için uğraştınız, fark etti ve içi sevinçle doldu. Allah da mağfiretinizi mübarek kılsın.
202. hadiste ise selamı yaymak, kelamı güzelleştirmek söz konusu. Ne dersiniz? Selamı yaymak zorundasınız. Kardeşliğiniz artar, sevginiz artar, kalpleriniz birbirine bağlanır. Birbirini sevmezseniz Müslüman olamazsınız. Müslüman olmazsanız cennete gidemezsiniz diyordu Peygamberimiz. Selamı yaymak. O zaman ne yapalım? Eve misafir gelince alalım odaya. Şöyle çıkalım dışarıya, 5 dakika arayla girip selam verelim. Sonra bakalım saata, hatta unutursak kuralım saatlerimizi, yine dışarıya çıkıp bir daha girelim, bir daha selam verelim. Sonra bir de pencereden, sonra bir de bir başka alanda, bir başka mekanda, hadi gidip bir de yan odada buluşalım diyelim. Olur mu? Öyle mi ki acaba? Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Ama sahabe yolda yürürken önlerine bir ağaç gelmişse, birlikte gidenlerden üçü beşi bir tarafa, biri ikisi öbür tarafa geçmişse, ağaçtan sonra yeniden bir araya gelenler yine selam verirlermiş. Evet, onu biz de yapalım. Yani ağacı biz ayrılalım diye dikmeyelim ya da bir başka yerden rahatlıkla geçiş varken metreler ve kilometrelerce yolumuzu değiştirerek hayır biz ağacı ortalayıp geçecek ve selam verecektik demeyelim. Ama kendiliğinden yaşanan hayatta selamı çoğaltalım. İkinci bir model, kendiliğinden olmaya bir örnek olarak aklıma geliyor. Bir Müslümanın içip bıraktığı suyu, arta kalan suyu bir başka Müslüman içerse şifadır elbette. Ama öyle değil. Hadi sen içeceğin kadar içme lütfen. Hemen bir damla, bir yudum iç de geriye bırak, bana geriye bıraktığın şifa olsun diye özel bir talimatın ne anlamı var dersiniz? İçsin adam içtiği kadar. Hani 3 yudum da içsin, az biraz kana kana içsin, sonra geri kalanı sen iç. Senden kalırsa da ben içerim korkma. Ama elbette tabii Müslüman kardeşimin artığıdır. Ben de rahat rahat içmeliyim. Selamın yayılması anlamına galiba selam verilecek ortamın genişlemesini kastetsek. Sözün burasında işi zorlamak derdinde değilim. Ama selam bir Allah'a teslimiyetin ifadesidir. Selam cennete gitme temennisidir. Öyleyse biz cennete gitmesini istediğimiz insanları çoğaltalım ve bu insanlarla diyalogumuzu öyle artıralım ki evimize köşemize çekilmeyelim, masamıza kasamıza gömülmeyelim. İnsanlarla yani Müslümanlarla diyalog halinde olalım. Ama Müslüman değilse onlara selam verilecek pozisyona gelmeleri için uğraşalım. İşte o zaman selamı yaymış olacağız. Husnel kelama gelince, Güzel söz. Evet, güzel sözler söyleyip hal hatır sormak güzeldir. Ama güzel söz nedir acaba? Yani biraz kaba olursa affınıza sığınalım. Bir insana şöyle otur diyeceksiniz ama öyle demiyorsunuz. Buyurur musun diyeceksiniz, hiç yakıştırmıyorsunuz. Lütfen şöyle buyursanız demiyorsunuz. Ya çüşer miydiniz? Acaba çüşmez miydiniz deseniz güya siz adama eşek demediniz, öyle mi? Şimdi çok mu nazik davrandınız, sözünüz güzel mi oldu? Hayır, sözün güzeli vahye uygun olandır. Kur'an en güzel sözdür. Allah ve Resulünün sözleri en güzeldir. Kimin sözü ondan kaynaklanıyorsa güzel, kimin sözü onun dışında bir güçten, mesela şeytandan kaynaklanıyorsa sesin en kötüsüdür. Mesela Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir eşeğin anırdığını duyduğunuzda hemen ki Allah'a şeytanın şerrinden sığının diyordu. Çünkü o şeytan görmüş de ses vermiştir. Öyleyse seslerin en kötüsü şeytandan kaynaklanan sestir. Güzel söz Allah dedi diye, peygamber dedi diye söylenen, Allah'ın dediği peygamberin dediğini söylemen anlamına güzel sözdür. Böyle sözlerle, onun istediği gibi, onun razı olacağı cinsten sözlerle konuşmak elbette günahlardan bağışlanmaya vesile olan bir davranıştır. İnne hâzed dîne metînun feevgil fîhî birifqin ve lâ tubâgit ilâ nefsike ibâdetallah fe innel münbette la ardan kata'a ve la zahran ebqa. Bu din çok sağlamdır. Hem sapasağlam. Onu yaşamada gücünün üstünde hırslı olma. Yani sen kendini, gücünü zorlama. Aşırı zorlayarak Allah'a ibadetten nefret eder duruma düşme. Zira yorgun ve bitkin bir insan ne yol alabilir ne de ihtiyaçlarını karşılayabilir. Din sağlamdır. Dinle yarış yapılır mı? Ben dine galip geleceğim. Ben dinin hakkından geleceğim. Ben bu dini dört dörtlük tas tamam baştan sona bir güzel yaşayacağım. Yani ne gibi? Bir peygamber gibi, öyle mi? Hemen şeytan imdadına yetişiyor bazen böyle sözün arkasından. Yani peygamber gibi olmayacaksak peygamber niye var? Evet, peygamber bana örnek ama o öyle bir örnek ki o herkesin örnek alabileceği bir güzel örnek. Yani zengin de, fakir de, güçlü de, zayıf da, hasta da, sağ da, anne de, anne olmayan da, baba da, ailesi olmayan da herkes ondan örnek alabilir. Onun örnekliği evrenseldir. O Allah'ın Resulüdür, üsve-i hasenedir. Elbette ona benzeyeceğiz ama ben onunki gibi tıpatıp aynen o gibi yapabileceğim demenin ne anlamı var? Onu hedefleyeceğim.
Ona benzemeye çalışacağım. Hedefim o olacak. Onun gibi olmaya ulaşacağım. Ben bu uğurda can vereceğim. Hayatımı ona odaklayacak, bu işe vakfedeceğim dersin. Bu güzel olur elbette. Değilse inne hâze dîne metinun, bu din sağlam, hem de sapasağlamdır. Öyleyse onu yaşamada, onunla hayatını düzenlemede, onu uygulamada gücünün üstünde hırslı olma, kendini zorlama. Mümkün de olmaz zaten. Şöyle tatlı ol, çaresizliğini bil, haddini bil elbette. Değilse kendini aşırı zorlayarak Allah'a ibadetten nefret eder duruma düşersin. Mahvolursun, beceremezsin, gücün yetmez. Bu sefer çaresizlikten imkansızlığa düçar olursun. Yani yorgun, bitkin bir insan düşünün. Sıfırı tüketmiş bir insan düşünün. Yerinden kalkmaya mecali kalmamış, ağzını açmaya dermanı kalmamış bir insan düşünün. Bu adam ne yol alabilir, ne yol yürüyebilir, ne ibadet edebilir, ne de diğer ihtiyaçlarını karşılayabilir. Kimi iptilalar için bu hadis çerçevesinde Müslüman kardeşlerime cesaret bulursam şöyle nasihat ediyorum. Yemeden içmeden kesiliyor kimisi. Zorlanıyor. Ya da kimisi sigara içiyor, zorlanıyor. Ya da kimisi aşırı şişmanlıyor ve zorlanıyor. Diyorum ki yap ne yaparsan. Net haram olmayanlar konusunda haddime ne? İstediğin gibi yaşa fakat haberin var mı? Senin bu halin ibadetine engel oluyor. Ne dersin? İster misin? Öyleyse salıver. Daha iyi kul olmak için imkanlarını zorlayacak bu durumdan Allah seni de, bizi de, bütün Müslümanları da kurtarsın. 204. İnne hâzihil kulûbe tasda'u kemâ yasda'ul hadid. Ya Resulallah, fema cilâuha? Kâle zikrul mevti ve tilavetul Kur'an. Allahu Ekber. Der ki aleyhissalatü vesselam, bu kalpler aynen demirin paslandığı gibi paslanır. Sahabe hemen atılır. Ya Resulallah, peki onun cilası nedir? O pasları nasıl ortadan kaldırsak, nasıl tertemiz, parlak, cilalı bir hale getirsek? Böyle sorulunca der ki aleyhissalatü vesselam, ölümü hatırlamak ve Kur'an okumaktır. Ne dersiniz? Gerçi kimsenin kalbini yoklamak ya da kontrol etmekle görevli değilim.
Ama şöyle dıştan bakıyorum. Adam ölümü hatırlamıyor, hatta hatırlanacak ortamlarda duramıyorsa, Kur'an okumuyor ya da okuyanlarla diyalog kurmuyorsa, demek bu adamın kalbinde aynen demirin isi pası gibi paslardan ya oluşmamış ya adam çoktan razı bu işe. Benimki ispas içinde olsun diyor. Öyle birini bilirim. Hiçbir cenaze taziyesine gitmez. Nedenmiş? Daralır, zorlanır, sıkılır, sıkışırmış. Rahat edemezmiş. Tamam, çok güzel. En yakın dostlarının bile, oğlu kızı ölenlere bile, genç gidenlere, ihtiyar gidenlere bile gidemezmiş. Tamam dedim, tamam. Yani ya onun da cenazesine insanlar gitmesin, çünkü kendi cenazesinde de kalabalığı görünce sıkılacağını, sıkışacağını zannediyorum, ya da insanlar onun cenazesine gidince o bir kere daha büyük pişmanlıkla ahu eninu figan eylesin. Yazık değil mi? Ayıp değil mi bir Müslüman için? Neymiş? Ölümü hatırlamayacakmış. O oturduğu yerde zaten hatırlarmış. Ölüm denmeyecekmiş. Allah rahmet etsin bütün ölülerimize. Allah rahmet ve mağfiretini lütfetsin bütün dirilerimize. Bir yeğenim vefat etti. Beni bilenler bilir zaten. Beni bilen onu da bilir elbette. Bazen bazen ondan söz ettiğim ortamlar olur. Bir yakınım, bir arkadaşım daha ağzımı açmadan şöyle içinde büyük bir acının, ızdırabın belirtisi sanki bir damar kan akıtıyormuş gibi mahzun olur, yüzü, çehresi bir hoş olur ve hemen müdahale eder. Hatırlatmasan olmaz mı? Sanki onu söylemesen olmaz mı dercesine. Ben de diyorum ki onu sevmekse ben de seviyorum. Ama onun ölümüyle ben hayrı hatırlamak, yani bu hadiste olduğu gibi kalbimi cilalamak, kalbimdeki is ve pası temizlemek istiyorum diyorum. Değil mi? Öyle olmalı değil mi? Kur'an okumak da öyle. Ölüm her zaman hatırlanır mı? Evet. Peki ya Kur'an her zaman okunur mu? Bu anlamda evet. Zaten Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. Allahu Teala iki vaiz göndermiştir insanlığa, bütün insanlara. Birisi susarak anlatan vaiz, ölüm, diğeri konuşarak anlatan vaiz, Kur'an. İsterseniz devam edin. Göreceksiniz kalbiniz parlamış, cilalanmış, isi pası bitmiş, tertemiz olmuş, anlayışınız değişmiş, rahmet, şefkat ve merhamet duygularınız değişmiş anlayacaksınız. Ölümü hatırlayın ve Kur'an okuyun.
Ama çevrenizde kimilerinin yeni katıldığı bir gruptan dolayı zaman zaman hocasından aldığı emirle tefekkürü mevt görevinden dolayı şöyle akşam ezanıyla mezarlığa atladığı, yatsıya doğru çıkıp evine gittiğine şahit olursunuz. Ve içinizde bir garip duygu, şöyle hoşlanmadığınız dudaklarınızdan belli bir garip bakışla arkasından baka kalırsınız değil mi? Ama neden? Çünkü o mezarlıkta, mezarların arasında ölümü düşünmekle görevli olduğunu zannedip gelen adamı tanıyorsunuz. Ölümden haberi yok. Öldükten sonraki hayattan haberi yok. İnsan ölünce mezarda başına geleceklerden haberi yok. Yeniden dirilince yaşanacaklardan haberi yok. Dünyada ölümü anlamamış, öldükten sonraki hayatı bilmemiş bir hayatın insanı olarak yaşamış. Evet, bunlar onun yanlışı. Ama sen biliyorsan, sen bilerek yap istersen bu işi. Hadi, akşam yapamayacaksan seninki sabah olsun. Öğleden sonra git bir mezar başına, bildiğin bütün bilgilerle şöyle mezar ve sonrasını düşün, ahiret ve kıyameti düşün, cennet ve cehennemi düşün, sen öldün düşün, sanki öldün düşün ve yeniden dirileceğini düşün. Ömer Efendimiz öyle yaparmış radıyallahu anh. Bir mezar kazdırmış Medine dışında. Gidip yatıyormuş bazen. Sonra çıkıp gelirken Medine'ye doğru farz et, öyle düşün ki Ömer öldün ve Rabbine yalvardın, yakardın çünkü hesap kötüydü. Yeniden dünyaya dedin ve diyelim ki farz et Allah duanı kabul buyurdu ve seni yeniden dünyaya gönderdi. Hadi bakalım dermiş. Yap ne yapacaksan. Hadi sen de öyle yap istersen. O bilmeyeni boş ver. Onu tenkitle ömür tüketme. Sen güzelini yap. Söyle, öyle bir davranıştan sonra evine gelince kocana ve karına karşı, çoluk ve çocuğuna karşı, mala ve mülke karşı, dünya ve dünyalıklara karşı kalbin nasıl da incelmiş ve güzelleşmiş bulursun değil mi? Bir de Kur'an okumak. Ne zaman okuyalım? Şöyle bakalım kalbimize. İstendiği, paslandığı dönemler olursa hemen okumaya başlayalım. Tamam, ben bu fikri kabul ederim. Eğer sen ciddiysen, çünkü sen de bilirsin, inanıyorsun ki insanoğlu işlediği her bir günah sebebiyle kalbinde bir kara leke oluşur. Hatta isterseniz Mutaffifin suresini okuyun. Kella bel rana ala kulubihim ma kanu yeksibun. Siz onu okuyacağınıza eminim.
Peki kalpte olan bu kara lekelerin, bu is ve pasların temizlenmesi adına sen Kur'an okuman gerekiyormuş. Peki günaha girmediğin gün var mı? O zaman Kur'an okumadığın gün olmasın. Hatta mübalağalı mı olacak bilmem ama günaha girmediğin an var mı? O zaman Kur'an okumadığın zamanda olmasın. Hep günaha girerken hep Kur'an okumak mı? Öyle değil, herhalde anlaşıldı. Hayatı okuduğumuz Kur'an'a göre düzenlerken buna rağmen yanlışlarımız olacak. İşte Kur'an'ı da okumaya devam edersek yanlışları öğrenecek ve onlar için istiğfar edip yeniden daha iyi Müslüman olmaya çalışacağız. Tekrar ediyorum okuduğumuz bu 204. hadisi. İnne hâzihil kulûbe tasde'u kemâ yasde'ul hadid. Bu kalpler aynen demirin paslandığı gibi paslanır. Demek ki kalplerde is ve pas olur. Mutaffifin okuyacaktınız. Orada öyle diyordu Allah. Kalplerin isinden pasından söz ediyordu. Sanki zaman zaman başka bağlantılarla ark yapıyor. Görüyorsunuz orada bir karartı oluyordu. Sahabe soruyor. Gıyle ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, fema cilauha, peki onun cilası nasıl olacak? Onu nasıl cilalandıracak? O isi pası nasıl temizleyeceğiz? Diyor ki, gal zikrul mevti ve tilavetul Kur'an. Ölümü hatırlamakla bir de peşi sıra gitmek anlamına tilavet, yani okuyup gereğini yerine getirmek anlamına Kur'an okumakla olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.